Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekiyorum. Ve bugün sizlerle beraber Süper Brawl çekeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler olacak. Abone ve like atmayı ve yorum yapıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim hazırsanız. Arkadaşlar bende paralı karakter var. Bunu kullanıyorum. Bu arada parayla satın almadım arkadaşlar. Bundan çıktı ve paramı görmüş olduğunuz gibi şuradan yapabiliyorsunuz. Bakın buradan bu kapalı ve buna bastığınız zaman şöyle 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 geliyor. Bunu aktifleştirdiğiniz zaman da 6 canımız oluyor arkadaşlar. Bu da normal. Bakın şimdi beni golem mağarasından kurtardığın için de ha bu o muymuş? Tamam. Birazcık ne yapabiliriz? Bir eğlenelim ya. Bak. Şuraya çıktı ya, onu deneyeceğim. <sighs> Arkadaşlar bekleyin bakın. Bak bak bak. Aa böyle yapıyor. Dur. Zınk. Arkadaşlar onun adı ise göbek atlayışı. Az kalsın düşüyordum. Takla attım. Bakın onların tüm hepsini de buradan çıkardım. Gel bakayım şu sarısı gelince mi gelecek? Görün bakın. Şurada L ile başlıyor ya. O gelsin bakın o geliyordu ya. Arkadaşlar bazen şanssızım. Bakın gel. Allah Allah. Niye gelmiyor ya? Bakalım ne bakalım bakalım bakalım. Geldi. Bakın. Tüm efsanevi öğeleri zaten, öğeleri zaten, öğeleri zaten sahibiz. Bunun için bunun yerine 500 jeton verdi. Gördünüz mü? Bakın. Sabah oldu. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bakın yanında geliyor. Şu an tüm hepsi var bende. Oo, bakın bak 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 bak. Ben böyle yapıp böyle gördün mü? Evet. Arkadaşlar. Allah belanı. Harekete gel. Arkadaşlar. Şimdi şöyle. Tıkla.
Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı ya. Dur. Dur. Şu alttan gidelim. Arkadaşlar bir dakikalığına bekle. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar. Allah, benim şansımı. Ay böyle şansım ben var ya. Abi buradan kolay bir şekilde çıkmayı deneyeceğim. Bum. Bir özel hareket yapıyorum, bir bok yapıyorum. Şöyle şöyle. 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 Oraya acaba gidebilirim. Bak bak. Bak ya on de gel. Seni var ya. Alacağım arkadaşlar. Bir dakikalığına durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ya telefonun yanına ben. Telefondan çekiyorum videoyu. Şuraya çık. Buradan oraya atlayayım mı? 1000 dolar ver. Oo, dur. İmkansız mı? İmkansız yapar mıyım? <laughs> Ya yapıyordum, yapıyordum, yapıyordum. Dur. Bıp. Oh. Oh. Hadi. Hadi. Hadi çıkacak. Ya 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 lan. Ya. Arkadaşlar. Tatam. Tatam. Görüyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bunda böyle bir şey var. Bakın. Tring, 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 tring. Ah be. Tutmadı.
Bım. Hadi ya alsana. Ya. Şu ne? Şu ne? Bak şurada bir şey var. Şurada 57 FPS'i mi ne gösteriyor? Dur. Evet, daha FPS'imizi gösteriyor. Şurada FPS'imizi gösteriyor bakın. Şurada 37 yazıyor. O 36 oldu, 34 oldu, 38, 39, 41, 42, 43 oldu. En fazla 43'e çıktı FPS'im arkadaşlar. Bir de 60 olsa. Brrr. Çift alış. Dur. Çift alış ne? Nasıl yapacağız? Çift alış, çift alış. Ha. Bu buradaki çanta nereye gitti, kayboldu ya? Oo, wow. Arkadaşlar şuradaki şeyi fark ettiniz mi? Bak şurada gölgelik gibi bir şey var. Durun. Bakın. Yerler sallanıyor. Bunda da ready win is in the goes. Anam. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Arkadaşlar başka bir oyuna mı geçsek? Ben biraz sıkıldım ya. Sıkıldım ya. Durun bekleyin, ben bir tane bir bakayım. Bir dakika.